Enderman, evet. Bugün fikir bulamadım. Evet. Acı gerçekten Minecraft oynamaya karar verdim. Niye? Bilmiyorum. Durun, yeni bir şey buldum. Hey sen! Abone olup like atmadın mı? Like attıysan videoya seni alkışlıyorum, evet. Eğer abone olduysan dans edeceğim ama yapmak istemiyorum. <laughs> Bu ne ya? Ve videoma hoş geldiniz. Evet. Bugün Minecraft oynuyoruz. Neyse. Şimdi girelim. Muhtemelen bu video yayınlanacak. Yani. Birinci şahıs yapayım da başlayalım. Tamam, başladık. En önce odun kazacağız. Çok boş yaptım bir dakika ya. Odun kazarım. Çok odun kazdım. Bu ne böyle ya? <laughs> Şarkı yazdım. Yanım acıyor. Hiç eğlenceli değil. Böyle hiç eğlenceli değil. Eşyaların olunca daha eğlenceli oluyor. Çok boş olacak bu 10 dakikalık video. Ya da 3 dakikalık. Öbürkü videolarda bunun devamını çekerim. 5 dakikalık olsun hadi. Ben çekerim. Zaman hızlı geçebilir. Ağaç kaza kaza bir yer oldum ya. Çok oynayacağım ben. Oha, 2 dakika olmuş. Ne ara ya? 3 dakikanız kaldı yalnız. Hayır, burnum kaşınıyor. Yaşadım. Tamam, birazcık craft yapalım. <laughs> Sadece buna dokunacağım ve ay, hayır. İlk yemeğim. Vurmayacağım. İki tane var. Kemik yok, evcilleştiremeyeceğim sizi. Özür dilerim. Evcilleştiremeyeceğim. Bu ne? Oyun mu? Yok, tamam. Evimizi yapmaya başlayalım.
Nereye geldim ya? Yalnız Minecraft'ta tablet kasıyor ha. Niye anlayamadım. Sadece kare bir oyun yani. Yer arıyorum ben ya. Güzel bir tane yer arıyorum yok. Bu mağara bence güzel. Evet, buraya evim yapacağım. Başka yer bulamadım. Burası güzel ev olur. Burayı, şu ağacı falan kırmak gerek. Kendi evimi yaptım ya. Yukarıyı kapatalım, yukarıyı kapatalım. Neden böyle bir şarkı söylüyorum hiç bilmiyorum ben. Böyle şarkı çok kötü, ben anlamadım ki. Biz öldük ya. Biz öldük ya. 10 dakikalık yapacağım videoyu baba. 10 dakikalık yapacağım videoyu ya. Bitmezse yetersiz depolama. Güzellik sesim gitti ba. Böyle boş boş geçen dakikaları ben ya. Oh. Buraları düzleyelim. Hiç uğraşamayacağım kazma. Tamam. Minecraft oynama deneyimim çok kötü. Yes. Yes. Buraya evimi ilan ediyorum. Dıt dırırıt. Toprağım bitti. Ben niye buraya düştüm ya? Odun yaptık. Bana crafting table. Crafting table'ı koy. <laughs> Odun kazma yapacağım. Kazma odun. Odun kazma. Ne fark eder?
Böyle geçecekse Minecraft ben bırakırım. Evet, böyle geçecek. Videolarına baktım çekmeden önce. Böyle geçecek yani. Bir şeyler yapıyorsun. Ve bu çok sıkıcı. Tamam. Bunu sevenler var ama ben oynayamıyorum. Ya ben bunları şey yapsam bunlardan niye oraya koyacağım ki? Nereden yapıyorduk? Bir tane ocak yapayım bari. <laughs> Yeah, yaptım. Siz çok kötü duruyorsunuz. Sizi kıracağım. İnşallah güzel video olurdur. <gasps> Gece oluyor. Canlar. Aa, ben çok çok kolay. Abi ya. Minecraft oynama. Aa! Öyle bir korktum ki. Farklı denemeleri. 1, 2, 3. Evim oldu. 8 dakika olmuş. Çok hızlı geçiyor. Bir dahaki bölüm. <laughs> Gel buraya. Öleceksin. Ölür koyun. Ne haber? <laughs> İlk yemeğim. Dur, ikinci yemeğim. Elma vardı. Nasıl yeme ya? Aman tanrım, nereye geldim? Evime geldim. Parkurcu. İnek bana öyle bakma, keserim seni. İnek yeme zaman. Koyun eti yiyeceğim. Ve sığır mıydı bu? Ama çiğ sığırmış. Yani insanın sığır değil. Bu akılla beni tebrik ediyoruz. Söyleyemedim. Yeah.
Oh selam. Oo. Çok hızlı geçti zaman. Bu çok boş bir video. Video fikirlerim tükendi. Video fikirlerim tükendi. O yüzden çekiyorum. Yoksa niye çekiyorum? Keşke tükenmeseydi. Böyle YouTube. Ah tamam. Ya dur ben kazmayla nasıl takayım? Nasıl koyuyorum bunu? Böyle koyuyoruz. Tamam. Bu oyundan hiçbir şey anlamadım anladım. Yey, ben çok sığır bir. Eskiden Minecraft oynamaya şey yapardık. Bu ne şimdi? Tam daha güzel yapmışlar da. Daha çok zorlaştırmışlar. Bu arada çok like gelirse bir dahaki bölümde kolay, öbürkü bölümde şey normal falan olacak yani. Like gelirse daha çok zorlaşacak. Ya ay benim toprağım vardı, ben niye? Atladım. Şu kadarcık yerden mi atlayamazdım? 20 dakikalık mı yapsam? Aa. Aa. Tuvaletteyken ben ya vallahi. Ye yaptım. Yay. Tamam. Bir olacak. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evde kalın, hoşça kalın. Bay bayın.